arkadaşlar. Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in harika karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İkilinin aşk yaşadıkları ve kamera arkası görüntülerde de göründüğü gibi birlikte ne kadar çok samimi ve güzel bir uyum sağladıklarını sizler için paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte çok, iyi, çok güzel bir uyum onun için e, tuttuğunu ve İtalya'da da ve dünyanın birçok e, ülkesinde de bizi yayınlanacak. Bu Can Yaman ve Demet başarısı ve diğer oyuncu kadrosunda olan oyuncuların başarısı arkadaşlar çok sevildi bizi e, ve reytinglerde de en üstte zirveye çıktı. En güzel kareleri sizler için paylaşım etmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve tam detaylı bilgi için yine kanalı atarsanız sevinirim arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalmayı ve video